Şimdi de oyuncakları göstereceğiz. Nerede bir tane oyuncak varmış. Dur dur Yakup, videoya başla. <coughs> Wow, o ses neydi ya? Bak şöyle bir kardan adam. Diğerlerini oyuncak içeriye gidip getir.
Ne? Hangi oyuncaklar?
İçeride Minecraft oyuncakları. Bak. Oo, rakama selam arkadaşlar.
Steve.
Steve, Steve Bok.
Steve nerede boss? Alex bende. Cadı bende.
Creeper.
Al bunları da göster.
Koy.
Enderman topu da varmış.
Ender ben şöyle göstereyim. Orijinal. Zombi. Bunun ismini biliyorum.
Bakayım o ne? Melek o.
Heh, be, be. Adı Melek değil ki.
Nasıl inandı?
Zombi şöyle bu. Halıyı boz. Siz. Alex. Al şunu yukarıya koy. Al.
Creeper'ı gösterdim boss.
Çok iyidir. En beğendiğim bu. Evet. Al, al şunu da. Bu demirden yapılmış. Bir yere vuruyorum. Bak bak yere vuruyorum. Olmuyor. Tuşu olmuyor. Yakup dur Yakup kıracağım.
Yazır.
Ben onu göstermedi bak şöyle.
Ölü Feyyaz.
Bilmiyorum ismini hiç. Ah şöyle. Bak bak bak. Dur bir şey daha vardı. Şunu getiriyorum.
Şimdi Feyyaz'ımız.
Şöyle. Yakup ne yapıyor Yakup? Bak burada da top var.
Ne var?
Nerede kılıç? Ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Bak bak. Sesi görüyor.
Feyyaz.
Kaç. Kaç. Annem bana kızacak. Aa burada benim en sevdiğim hayvan. Bak bu da ben.